Zaman içerisinde yıpranan, bakımsız ve kötü görünümde olan yolları yenileyen Manisa Büyükşehir Belediyesi, Soma ilçesine bağlı Kiraz, Kaplan ve Yayladalı mahallelerinin yanı sıra Menteşe kaplıcalarının da içerisinde bulunduğu güzergahta sati kaplama çalışması gerçekleştiriyor. Yürütülen çalışmaları Manisa Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım ve Onarım Dairesi Başkanı Kurtuluş Kuruçay, Sanat Yapıları Şube Müdürü Serdinç Bulut, Soma Belediye Başkan Yardımcısı Abdullah Ekşioğlu ve Manisa Büyükşehir Belediyesi Soma Muhtarlık İşleri Şube Müdürü Can Doğan Cansever'le birlikte inceledi. İncelemelerin ardından açıklamada bulunan Manisa Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım ve Onarım Dairesi Başkanı Kurtuluş Kuruçay şu ifadelerde bulundu.
Geçtiğimiz yıl bildiğiniz üzere 2019 yılı asfalt sezonuna çok geç başlamak durumunda kaldık. Ancak memleketimizin içinde bulunduğu durumdan dolayı kamu kurumları iktisadi tedbirlere gitmesine rağmen Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün Manisa'mıza 18 milyonluk bir bitüm kredisi kazandırmıştır. Ve hizmet doğudan başlar talimatları doğrultusunda biz 40 yıllık 50 yıllık yol problemleri olan Demirci ve Selendi ilçelerimizden başladık. 2 ay gibi kısa süre zarfında ilimiz genelinde yine 350 kilometrelik bir yol yapım başarısı gösterdi Manisa Büyükşehir Belediyesi ekipleri. Bu yıl geçtiğimiz yılın sati kaplama programı bitirmemize mütakiben yine Sayın Başkan'ın talimatlarıyla biz programımızı oluşturduk ve kendisi yine Manisa'mıza 50 milyonluk bir yol yapım işlerinde kullanılmak üzere mal alımı kredisi kazandırdı. Biz de bir noktada yol yapım çalışmalarında kullanılacak bütün malzemelerin teminini, ihalelerini gerçekleştirdik. Ancak malumunuz içinde bulunduğumuz pandemi süreci nedeniyle Tüpraş Temmuz ayının ortasına kadar üretimi durdurdu ve bizim asfalt yapımında kullandığımız bütün menşeli malzemelerin satışı durdu. Bu hafta başı itibariyle tekrar üretime başladılar ve biz de Manisa Büyükşehir Belediyesi ekipleri olarak il genelinde yol yapım çalışmalarımızı başlatmış bulunuyoruz. Bugün de yol yapım çalışmalarına başladığımız ilçelerimizden biri Soma'dayız. Burada da İzmir il sınırında bulunan Yayladalı, Kiraz Kaplan mahallelerimizin olduğu ve dahi Menteşe kaplıcaları işletmelerinin bulunduğu bölgede yaklaşık 11 kilometrelik grup yolunda sati kaplama çalışmalarımız devam etmekte. Allah izin verirse en kısa zamanda buradaki sati kaplamalarımızı tamamlayıp vatandaşımızın hizmetine sunup program dahilindeki diğer bölgelerdeki çalışmalarımıza devam edeceğiz.